Bir izleyenimiz, efendim eşim bana diyor ki sen bana zulüm ediyorsun. Efendim eğer ben anlattığınız gibiysem ben onun ayaklarına kapanıp bir ömür boyu beni affetsin diye yalvaracağım. Devamlı Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Hayırlı ömürler versin. Amin.
Kim kime zulmediyor, bu hükmü Allah verir. Eğer biri birini sıkıyorsa, haksız yere ona böyle bir isnatta bulunuyorsa, zulmeden kendisidir. <clears throat> Bu hükmü Allah verir ya da Allah'a göre verenler bu hükmü doğru verebilir. Bize düşen birbirimize rahmet olmaktır, birbirimize cennet olmaktır, birbirimize zulmetmek değildir. Zulme uğrayan kaybetmez, zulmeden kaybeder. Herkesin kendine bakması gerekir. Ben zulmediyor muyum, etmiyor muyum? Karşımdakini rahatsız ediyor muyum, etmiyor muyum? Ona sorun, sıkıntı, cehennem, ateş oluyor muyum, olmuyor muyum? Oluyorsa zulmediyoruz. Yok, olmuyorsak bu durumda karşımızdaki bunu bize söylüyorsa o bize zulmediyor. Yanlış bir ithamda bulunuyor. Evet, herkesin kendine bakması gerekir. Evet.